En sevdiğin renk ne?
Orada bir insan mı var?
Freddy, bir beşik versene.
Biraz yavaş olun. Hepsini tekte cevaplayamam.
Bu benim olsun mu?
Gitarını çalabilir miyim?
Sırtına binebilir miyim?
Bana soracağınız her sorunun cevabı evet.
Pizzanın üstünde ananas seviyor musun?
Evet.
Küpelerin nasıl düşmüyor?
Manyetikler.
Bize gitar çalar mısın?
Tabii ki çalarım.
Saçlarının böyle gözükmesi için ne yapıyorsun?
Favori araban hangisi?
Elbette benim fanlarım en iyi soruları soruyor.
Favori fanın kim?
Dün senden mutfağın kapısını açmanı isteyecektim. Ama beklemem gerekti.
Neden ki?
Seni Freddy'ye gizlice yanaşırken gördüm.
Ha, gördün öyle mi?
Ona gizlice sarılmaya çalışıyordun değil mi?
<laughs> Senden de bir şey kaçmıyor.
Ah, biliyorum. Bu yüzden Ova senin için bir golf maçı ayarladım. Baş başa.
Ne yaptın? Bekle. Sadece ben ve Freddy.
Bunun aranızdaki bağı güçlendireceğini düşündüm.
Biliyor musun? Her zamanki gibi haklısın Chica. Adım atmalıyım.
Evet.
Ona gerçekte kim olduğumu göstermeliyim.
Evet. Fotoğraf zamanı.
Ee, yok.
Ay.
İntikamımı alacağım Chica.
Hayır, alamayacaksın.
Fotoğraf zamanı.
Hey lan!
Haklı onu Freddy.
Neden hepiniz böylesiniz? Ah!